Evet, Tavşanlı'da bir ahşap ev tarihi bahçesi var. Kolay gelsin.
Sağ olun, var olun.
Ayda bir de burada mezatım oluyor.
Tercüman. Ay inanmıyorum, ayağıma geldi. Ben Orada mezata katıldım.
Mezat ben de kendim yapıyorum.
Çok güzel.
Yazın bahçede, kışın burada. Ayda bir mezat.
Tercümansınız aynı zamanda. Bir tercüman.
Osmanlıca Farsça,
İbranice. Aa, çok iyi. Nereden
Arkadaşlar, tanıtım yapamıyorum. Çünkü bu konular hakkında çok bilgim yok ama gayet güzel. Murat kardeşime de burada Tepeciklioğlu'na burada kiralamış bir hanımefendi. Ondan izin aldık. Murat kardeşime de <laughs> selamlar. Bakın şunlar bile tarihi oldu artık ya. Vallahi. Berkman boru mu diyorduk bunlara, bak bak boru. Ya. Bakın şurada ahşaptan şemsiyelik gibi bir şey. Ya. Çok güzel. Bu da dedeleri galiba.